Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Çift hesaplaşma Ruffs'la. Şimdi oyuna giriyoruz. Oy. Takım arkadaşım El Primo çıktı.
Go, go, go! Battle stations!
Öldürdüm, öldüm. Takım arkadaşım biraz kötü oldu. Şimdi bir el daha oynayacağım şansıma. Oyuncular giriyor. 6. Kenji'si olmak isteyenler kanalıma abone olup like atsın.
Battle stations!
Burada Mortis'i kesmeye çalışacağım.
Enemy contact!
Mortis'i kestim.
Battle stations!
Uy, Megalodon. Burada bir isim yakalamacısı var. Megalodon. Karakterin ismi Meg. Ama orada olan şey Megalodon.
Preparing for counterattack.
%1 milyon kaybedeceğiz. İkinci oldum.
Let's go, go, go!
Hoşçakalın. Bir sonraki videoyu yarın ya da bugün çekeriz.